Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü Arşiv Dairesi Başkanlığı, Osmanlı Devleti döneminden günümüze kadar intikal eden tarihi değere sahip milyonlarca belgeyi bünyesinde barındırıyor. Kültür mirasımız olan belgelerin gelecek nesillere sağlıklı bir şekilde aktarılması için kurulan Belge Konservasyon ve Restorasyon Biriminde çalışmalar 2007 yılından bu yana titizlikle sürdürülüyor.
Atölyemiz 2007 yılında kuruldu. Tapu Arşiv Dairesi Başkanlığı bünyesinde kuruluşundan bugüne 121.401 belge restore edilmiştir. Atölyemiz 3 ana birimden oluşmaktadır. Klasik restorasyon birimi, Leaf Casting ünitesi ve klasik cilt atölyesi. Öncelikli olarak defterlerin restorasyona ihtiyacı olup olmadığı tespit ediliyor. İhtiyaç duyulan defterler atölyemize bir tutanak eşliğinde teslim ediliyor. Restorasyon belgenin durumuna göre iki farklı teknikte yapılır. Birisi klasik restorasyon, yani manuel, elle yapılan bir restorasyon şekli. Diğeri ise leaf casting, yani makina aracılığıyla yapılan restorasyon. Leaf casting mürekkebi akmayan belgelerde uygulanan ve kağıt hamuru aracılığıyla yapılan ve restorasyonun hızını da arttıran bir uygulamadır. Arşivimizde klasik restorasyon ünitesinde restore edilmiş en önemli belgelerimizden biri de 1463 tarihli 65 metre uzunluğundaki Ayasofya Vakfiyesi'dir.